Merhaba sevgili hanımlar, Tatlı Hobilerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki renkli bu güzel tığ işiyle örülmüş patik modelini beraber yapacağız. Burun kısmından başlayıp topuk kısmından bitireceğiz. Çeyizlik e, patik olarak da yapabilirsiniz. Dilerseniz yapımına geçelim beraber. İpimizi alıyoruz. on altı tane zincir çekeceğiz. on altı tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, on altı tane zincirimizi çektik. İpimizi tığımıza doluyoruz. Üçüncü zincirimize batıyoruz. Üçüncü zincirimize batıp bütün zincirlerimize tek tek trabzan yapacağız. on dört tane trabzanımız olacak. Zincir hariç on dört tane trabzan yapacağız. Evet, on dört tane trabzanımızı yaptık. İki tane zincirimizi çekip son çektiğimiz trabzanın dibindeki zincirimize batıyoruz. Aynı şekilde karşıdan da on dört tane trabzan yapacağız. Zincirin iki tarafına da on dört on dört trabzan yapacağız. on dört tane de bu tarafta yaptım. Şimdi iki tane zincirimizi çekiyoruz. Karşıda yaptığımız zincirimizin başına batıp kaydırma tekniğiyle bağlıyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyorum. Çektiğimiz zincirin dibindeki trabzana batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Köşelere geldiğimizde birer tane arttırma yapacağız. İlk sıramız on dört, on dört, ikinci sıramız on altı, on altı, üçüncü sıramız on sekiz, on sekiz olarak devam edecek. Yani her sırada iki tane arttırma yapacağız. Şimdi tekrar köşemize geldik. Zincirimize bir tane battık. Bir tane trabzan yaptık. İki tane zincir çekiyorum. Tekrar trabzanımıza batıyorum. İki tane arttırmamız oldu. Tekrar trabzanımıza batıp devam ediyoruz. Sıramızı devam ediyoruz. Bu köşelerde zincirimize iki tane bir trabzan yapıp iki zincir çekip tekrar bir trabzan yapıyoruz. Devam ediyoruz. Diğer tarafta da geldiğimizde bir trabzan yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Zincirimizi kaydırma tekniğiyle batıp devam ediyoruz. Her defasında burada birer tane artmış oluyor. Arttırmalara batıp öyle zincire geçiyoruz. Bu şekilde kırk sekiz tane trabzan olacak şekilde devam edelim. En son beş sıramızı zincirimiz olacak. En son altıncı sıramızda beşin e, arttırmamızı yapacağız ama zincir çekmeyeceğiz. altıncı sıramızda arttırmamız yapılacak ama ortasındaki zincir olmayacak. Bu şekilde kırk sekiz tane trabzan yapıp gelelim.
Evet, ben yaptım patiğimizin burun kısmını. Şimdi bakın, arttırmalarımızla beraber kırk sekiz tane haroşemiz oldu. Son arttırma yerimize zincir çekmeden iki tane arttırdım. Bu şekilde oldu. Şimdi ipimizi buradan keseceğiz. Patiğimizin model kısmına geçeceğiz. İpi yürütmek gibi bir şansımız olmadığı için ipimizi keseceğiz. Şimdi diğer renkli ipimize geçeceğim. İpimizi kestiğimiz yerden batacağız. beş dört tane zincir çekelim. Yanındaki yanındaki trabzanımızın başına batarak devam ediyoruz. Trabzanımızı ikili trabzan, üçlü trabzan yapacağız. Çekeceğiz, bu şekilde bırakacağız. İpimizi de bu şekilde yürütelim içinden. bir, iki. İki defa çekeceğiz, bırakacağız. Bu şekilde zincirimizle beraber altı tane trabzanımız olacak. altı tane trabzan. Zincirimizi de sayıyoruz bu sıramızda. altı tane trabzanımızı yaptık. Hepsini birden çekeceğiz. Buradan bağlayacağız. Bağladığımızdan beraber yedi tane zincir çekeceğiz. altı, yedi. Tekrar ara vermeden yanındaki trabzana altı tane üçlü trabzan yapacağız. Çekip bu şekilde hepsini toplamıyoruz. Üçlü trabzanımızı iki defa çekip bırakıyoruz. altı tane yapacağız böyle. yedi tane zincir. Tekrar ara vermeden yanındaki trabzana bu şekilde devam edeceğiz. Sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, son yerimize geldik.
yedi zincirimizi çekip ilk yaptığımız yere bağlıyorum. Şimdi burada zincirimizin ortasına geleceğiz. Diğer şu kısmı yapacağız. O yüzden zincirimizin üstünden ipimizi kaydırma tekniğiyle yürütelim. Ortaya gelelim. yedi zincir çekmiştik. Dördüncü zincirimize geleceğiz. Dördüncü zincirimize geldikten sonra yine dört tane zincirimizi çekelim. Burada aynı yere yine ikili üçlü trabzanımızı çekeceğiz. Bu defa toplamıyoruz. Bu şekilde zincirimizden beraber altı tane dolduracağız aynı yere. Araya herhangi bir zincir çekmeden bir, iki, üç, dört. Dördüncü zincirimize tekrar altı tane dolduracağız. Bu şekilde olacak. Aralara zincir çekmeden zincirimizin dördüncüsüne batacağız. Çektiğimiz, arada çektiğimiz yedi zincirimizin ortasındaki dördüncü zincire batacağız. Üçlü trabzanlarla devam edelim sıramızın sonuna kadar. Son bağlama yerimize geldik. Şimdi tekrar buradaki çektiğimiz zincirin dibine batacağız. Kaydırma tekniğiyle bağlayacağız. Bir zincirimizi çekip ipimizi keseceğiz. Şimdi diğer rengimi alacağım. Diğer rengimi bu çektiğimiz altı tane zincirimizin ortasındaki zincirimize batıp tekrar aynı işlemi yapacağız. dört tane zincir çekeceğiz. Yine üçlü trabzanımız var. İki defa da çekiyoruz.
Diğer taraftaki yere geçiyoruz. Oradan devam ediyoruz. Yine altı tane olacak. Böyle altı tane. Yine topluyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane çektim. Tekrar yanındakini ara vermeden devam ediyorum. İki defa da çektim. Üçlü trabzanlarımı topluyorum. Hepsini bir çekiyorum. yedi tane zincir çekiyorum. Tekrar ara vermeden yanındakinden devam ediyorum. Bu şekilde sıramızın sonuna gelelim. Ben buraya geldim. Tekrar zincirimi çekiyorum ki üç, dört, beş, altı ve yedi. Buradaki en baştaki yaptığımız zincirimizin dibine bağlıyorum. Tekrar buradaki zincirimizin ortasına geleceğimiz için zincirimize kaydırma tekniği ile yukarı çıkıyorum. Tekrar burada dört tane zincirimi çekiyorum. Yine buraya aynı yere, aynı zincirin içine üçlü trabzan yapıyorum. Bu defa toplamıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. altı tane, ilk yaptığımız zincirle beraber altı tane olacak. Araya herhangi bir zincir çekmeden diğer zincirimizin ortasına bir, iki, üç ve dört üçlü trabzan yapıyorum.
Aralarda zincir çekmeden devam ediyorum. bir, iki, bir, iki, üç ve dördüncü zincirimize batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir beyazımız, renklimiz, tekrar beyazımız var. Beyazımızı yapıp bitirelim, gelelim. Evet hanımlar, ben bitirdim. Beyazımız bitti. Şimdi şu kısmı yapacağız. Şu kısmı yapacağız. Şurada modelimizi şu şekilde katlayalım. Ortada bir tane kalacak şekilde, ortamızda bir tane, yani şu kalacak şekilde şu kenarımızda bir tane ortamızda var. Şu kenarın ipimizi alıyoruz. Şu kenardaki bir ikinciye, ortamızda bir tane kalıyor. Ortamızın yanındakinin ilk değil, altılının birin, biri değil, ikinciye batıyoruz. Buraya şimdi ikili trabzanlar yapacağız. Trabzanlarımızı ikili alıyoruz. Bu şekilde. Bütün sıralarımızı dolduruyoruz. Bu şekilde bütün sıramızı dolduralım. Şuraya kadar gelelim. Buraya kadar gelelim. Şimdi sıramızın sonuna kadar geldik. altı tane böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane göz kalacak şekilde burada ortada bırakıyoruz. iki tane zincirimizi çekip dönüp zincirimizin dibinden de geri devam ediyoruz. Bu şekilde haroşalarımıza devam ediyoruz. Sıralarımızın sonuna gelip zincir çekip tekrar döneceğiz. Bu şekilde on sıra bu sıramızı yapalım. on sıra trabzanlarımızı yapalım. Şimdi geldik, iki tane zincir çekeceğim. Artık topuk kısmını yapacağım. Döndüm. on yedi tane baştan trabzan yapacağım. on yedi tane trabzan.
on altı yaptım. on yedi yapacaktım. on yedinciyi söylemeyi unuttum. Burada on yedinci trabzanımızı çakma tra-, çakma trabzan yapacağız. Birden üçünü çekeceğiz. altı tane sık iğnemiz var burada. Bu şekilde. altı tane sık iğne yapacağız. üç, dört, beş, altı. Tekrar buraya on yedi tane, on altı tane, on yedi tane trabzan yapacağız. İlkini yine çakma trabzan yapacağız. Birden çekiyoruz. Sonrasını on yedi tane trabzan yapacağım. Sıramızın sonuna gittim. iki zincir çektim. Tekrar döndüm. Sık iğne olan yerimize geldik. on altıncıyı yaptım. on yedinci yine çakma trabzan yapacağım. Buradaki sık iğnelerimizi bir, iki bu şekilde alıp üçünü bir çekiyorum. bir, iki, üçünü bir çekeceğim. bir, iki, üçünü bir çekeceğim. Tekrar buradaki çakma trabzanımızı yapacağız. Devamında trabzanlarımızı yapıp bitireceğiz patiğimizi. Şimdi tığımızı bitirdik. Tığımızın ters yüzünü çeviriyoruz böyle içe katlayıp tığımızla birleştirerek dikeceğiz. Tığımızla bir bu taraftan öbür taraftan alarak bu şekilde birleştirme yapacağız. Böyle birleştirerek yukarı doğru çıkalım. Geldik. Şimdi ipimizi burada. İsterseniz tığınızdan yukarıya kadar çıkarabilirsiniz kesmemek için. Ben şimdi kestim. Patiğimizi çevirelim. Arkası da bu şekilde oldu. Şimdi kenar oyasını yapacağım. Kenar oyası için de buradan alıyorum. Bu ilk trabzanımızın başına zincir çekiyorum üç tane, altı tane trabzan yapıyorum. altı tane trabzan yaptım. Bir tane boş bıraktım. Diğer trabzanımızın başına yine altı tra- tane trabzan yaptım. Bu şekilde Şu kısma kadar gelelim. Şimdi patiğimizin ön kısmına geldiğimizde bu ilk buraya batıyorum. Burayı sık iğne yapacağım. Bütün trabzanların tepesine batıp bu kısmı sık iğne yapacağım. Bura patiğimizin ön kısmı oluyor. Bu şekilde yapıyorum. Tekrar bir tane trabzan sırası atlatıp buraya altı tane trabzan dolduruyorum. Yani trabzanlarımızın arasında, dolgularımızın arasında bir sıra trabzan boşluğu var. Sonrakine tekrar trabzan, altı tane trabzan yapıp dönüp gelelim. Bizim sonuna geldik. Buradan da birleştirip kırıyorum. Sevgili arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olarak gönderilerimi beğenerek bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Bu şekilde patiğimiz oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Manken ayağımızı da geçirelim. Bu şekilde oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tekrar başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.